Merhaba arkadaşlar, Dejavu Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Maymun Lord'u keserek farm yapmayı deneyeceğiz. Videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, görüşlerinizi bana yorum kısmından belirtmeyi unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan geldik. Niye şu an Maymun Lord'un yanında değiliz?
Neden? Neden?
Abi çarımızda eldiven yoktu. Şöyle biraz sandık aldık yani boss sandıkları. Bunun içinden eldiven çıkarmayı planlıyorum. Yani 7 tane almamızın sebebi de arkadaşlar yoktu yani. Bütün bayrakları dolaştım. Cidden yoktu. Artık satıldı mı şu anda boss kesen mi yok bilmiyorum. 7 tane zar zor bulabildim. Neyse uzatmadan şöyle sandıklarımızı açmaya başlayalım. İnşallah bir adet eldiven alırız. Temennimiz o yönde. Şöyle açıyorum abi bir tane. Şöyle hatta seri seri açalım bakmadan. Bir tane eldiven istiyoruz. Başka bir şey değil. Bakıyoruz abi.
Bu ne oğlum amına?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey çıkmamış abi. Eldiven çıkmamış. Şöyle tecrübe yüzüğü çıkmış. Şöyle de bir tane yıldırım kuşu çanı var. Hatta şunu da şöyle pete yedirelim. Yapacak bir şey yok, çıkmadı. Dediğim gibi bütün bayrakları da dolaştım. Yoktu yani maalesef ki. Şunları da şöyle petimize yedirelim. Şunu da yedirelim abi. 3 veya daha fazla efsunu var diyor. Yedir olsun. Bunu da yedirelim. Ha, doymuş şu anda, yemiyor. Neyse ben bunları o zaman şeye satayım. Satıcıya satayım. Böyle Maymun Lord'un odasına gidelim. Tekrardan kaydı açayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eldiven bulamadık. Evet arkadaşlar, şöyle ilk Maymun Lord'umuzun yanına gelmeyi başardık.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Maymun Lord'umuzu şöyle seri seri keselim abi. Çarımızın canı fazla da oynamıyor açıkçası. Biliyorsunuz bu çarı daha öncelerde, yani daha önceki videolarda öyle söyleyeyim, VS için kullandım. Bu arada da kestik, bir şey atmadı abi. Sağlık olsun. VS için kullanıyorduk. Böyle dedim hani maymun serimizin hatta son serisini bu çarla çekeyim dedim yani. Biliyorsunuz ilk önce kolay maymun, daha sonra normal ve şu anda zor yani maymun lordunu kesiyoruz. Bu şekilde bir seri izledim. Dediğim gibi son serimizi de bu çarımla çekme gereği hissettim arkadaşlar. Şöyle uzatmayalım. Ben ikinci maymun lordumu da bulayım. Tekrardan kaydı açarız. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci maymun lordumuzu da öldürelim. Bakıyoruz bundan da bir şey atmadı abi. Cidden hani böyle olursa yine hiçbir şey atmayacak gibi duruyor. Hani eldiven çıkarmaya çalıştık, çıkmadı maalesef. Sizler de gördünüz.
Yani söylenecek pek fazla bir şey yok. Şansımızı denemeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle 3. maymun lordumuzu da öldürdük. Abi gene bir şey yok ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ben kayıttan önce bir tane kesmiştim. Hani hiç yoktan bitki falan vesaire atıyordu. Şu an hiçbir şey atmıyor. Bu şekilde olursa ne oldu abi? Bir maymun lordu daha doğdu. Söyleyemedim. Tekrar tekrar bir maymun lordu daha doğdu yani peş peşe. Böyle doğuyor muydu yani hiç bilmiyorum. Bundan en azından bitki attı abi bak bundan. Şöyle palayı da alalım hatta. Şunu da şöyle petimize yedirelim. Doymuştu galiba pet. Böyle tıklayayım. Aynen doymuş.
Senin kafanı sikeyim.
O zaman almamıza gerek yok. Şöyle ilk bitkimizi bari alalım abi. Hiç yoktan şöyle de alayım. Normalde almayacaktım ama şöyle ilk bitkimizi alalım bari. Evet arkadaşlar, şöyle bir maymun lordu daha öldürüyoruz. Bundan da bitki attı. Şöyle ilk 5 tane alacağım ya hatta. Aynen şöyle ilk bir 5 tane alacağım herhalde. Şunu da keselim. Bu arada arkadaşlar burada aşağıdaki slotları görüyorsunuz. ETP veya benim gibi sıralama kasmak isteyen arkadaşlar da bu alana gelip buradan sıralama veya ETP kasabilirler. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Evet abi, şöyle bir maymun lordu daha öldürüyoruz. Bundan da bir şey atmadı. Neyse arkadaşlar, ben böyle biraz daha keseyim. En son tekrardan kaydı açarım, bir bakarız. Atıyor mu atmıyor mu eldiven. Evet arkadaşlar, şöyle tahmin ettiğim gibi eldiven olmadan hiçbir şey düşüremedik maalesef ki. Şöyle 4 tane bitki zar zor düştü. Bayağı bir kestim arkadaşlar maymun lordu. Söylediğim gibi maalesef ki düşmüyor. Siz siz olun yani, eldivensiz kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Hatta mümkünse eldivensiz kesinlikle farm yapmayın. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında sandık açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videonun böyle bitmesine gönlüm razı olmadı. Ben biraz arkadaşlar sandık çekeyim. Tekrardan kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, şöyle sandıklarımızı çekip tekrardan geldim. Neden savaşçıda arkadaşlar sandıklar? Savaşçının ben bugün uğurlu olduğunu, yani şanslı olduğunu falan düşünüyorum. Bu yüzden sandıkları savaşçı çarımda açacağım. Bunun bilgisini vermiş olayım. Bu arada şöyle toplamda 18 adet 54 açım. Bagcanom sandığı aldım. İçinden ne çıkıyor ona dair hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Açtıktan sonra eğer güzel bir şey çıkarsa bunları sizinle birlikte görmüş olacağız. Lafı fazla uzatmadan şöyle L tuşuna basayım. Bilgiye de açalım arkadaşlar. Seri seri açmaya başlayalım. Ejder bıçağı, tut çıktı. Cennet ve dünya çanı. Şöyle seri seri açalım abi. Ben düzgün bir şey çıkarsa söyleyeceğim. Cesaret pelerini çıktı. Diğerlerini söylemeye gerek yok arkadaşlar. Duygu çantası çıktı.
Evet, açmaya devam ediyoruz. Ejderha alevi çıktı. Çok güzel abi. Evet.
Nice.
Bugün çar şanslı diyordum yani. Cidden yanılmamışım. Gayet güzel. Şöyle açmaya devam edelim. Kutsama kağıdı çıktı. Kırmızı boya. Görünmezlik pelerini. Kurtuluş yelpazesi, zincir halkalar, safir oyma, altın kenet. Demek ki alev çıkıyormuş. Alev çıksın diye dua edelim arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şu an içinden en güzel o çıktı bildiğim kadarıyla. Kitap sandığı güçlendirme, beyaz boya, altın kenet, akik çıktı. Yank, tecrübe puanı, oyma bıçağı, cesaret pelerini çıktı gene. Demek ki cesaret pelerini falan da çıkıyormuş. Oyma bıçağı çıktı gene. Altın kumaş, yank. Şöyle cesur pet kitabı. Yine bir cesaret pelerini daha. Elektromanyetik pala. Duygu çantası, eflatun kumaş, safir işleme, leylak. Şöyle karışık açıyorum. Tecrübe puanı. Kan hapı çıktı. Şöyle bir daha açıyoruz. Altın iplik. Dünya çanı. Ejderha bıçağı ve altın kanca. Yani arkadaşlar çok güzel şeyler çıkmadı açıkçası. Bir tane şöyle alev çıktı. Bakalım yani başka bir şey var mı? Şöyle pek de bir şey varmış gibi durmuyor. 30 tane de pelerin var. Şöyle de bir göz gezdirelim. Aynen. Başka da bir şey çıkmamış. Bir tane kutsama kağıdı çıkmış arkadaşlar. Ben bunlara 80M vermiştim. Alev 75M falan yapıyor. Bir tane de kutsama çıktı. Neyse, Allah'tan hani zarar etmedik. Çar şansı falan dedik. Nazar mı değdi, ne oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoluk da buraya kadar. Videomu beğenseniz like atmayı, görüşlerinizi bana yorum kısmından belirtmeyi unutmayın. Şu anda orta kısımdan da kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.